Ünye Kalesi, sırlarla dolu geçmişiyle Atmaca Kalesi olarak da anılır. Rivayete göre Pontus Kralı Kilikya Prensesini kaçırarak bu kaleye hapseder. Prensesin başında nöbet tutmaları için atmacaları gardiyan olarak bırakır, aynı zamanda kalenin çevresine hem prensesi korumak hem de atmacalara bakmakla görevli askerler yerleştirir. Bu askerlerin kuralları katıdır. En önemlisi ise prensesi sevmeleri ve onunla evlenmek istemeleri kesinlikle yasaktır. Ancak bir asker prensesin güzelliğine kapılır ve ona aşkını itiraf eder. Bunun bedeli ağır olur. Asker lanetlenir ve soyundan gelen herkes kalenin duvarlarına asılır. Vücutlarına yaralar açılarak atmacaların onları yemesi sağlanır. Rivayete göre kalenin çevresinde hala o çığlıkların yankıları duyulmaktadır. Bu hüzünlü hikaye Ünye Kalesi'ni